Dün Taksim'de İstanbul'da bir araya gelen homoseksüeller LGBT topluluğu adı altında büyük bir yürüyüş düzenledi. Fotoğraflarını görebiliriz. Beyoğlu'nda homoseksüel sloganlar eşliğinde eylem yapan gruptan bazı kişiler daha sonra İstiklal Caddesi'ne girmek istedi. Uyarılara rağmen dağılmayan gruba polis müdahale etti. Bazı şüphelilerin gözaltına alındığı bildirildi.
İşte millet ibret alsın, insan ibret alsın, tehlikeyi görsünler, faciayı görsünler. Yarın bir gün bunlar çocuklarına musallat olacaktır. Kızlarına çocuk, oğullarına musallat olacaktır. Bunlar öğretmen olacak, hakim olacak, savcı olacak, polis olacak, kasap olacak, bakkal olacak. Belanın büyüklüğünü görsün ümmeti Muhammed, ona göre kendilerini korusunlar. Bak adamlar açık açık
Evet. Evet.
anarşist, komünist bilmem ne olduklarını söylüyorlar. Baksana.
Evet.
Ya gözü dönmüş adamların artık. Yani gözü dönmüş. Bunlar millete ne yapmaz, insanlara ne yapmaz bir düşünsünler. Ona göre tehlikeyi görüp devlete, hükümete destek olsunlar. Facia adım adım geliyor. Yarın bir gün 6 yaşında, 5 yaşında çocuklara, 10 yaşında, 15 yaşında çocuklara bu adamlar öğretmen olmaya kalkacaklar. Efendim kreşlerde bunlar biz kontrol edelim diyecekler. Hakim olacağız, savcı olacağız, polis olacağız diyecekler. Ve millet bunların eline teslim edilecek, Allah esirgesin. Tehlikenin büyüklüğünü herkes görsün. Facianın büyüklüğünü görsün. Baksana şu hale. Ya dehşet verici görüntü. Kadınlara makyaj yasakken, kadına dekolte yasakken bak adamların yaptığı rezaletlere bak. Yani İslam'a, Kur'an'a göre bunlar rezalet. Dinimize göre rezalet. Tam anlamıyla rezalet.